Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 28 Kasım 2022 günlerden pazartesi günün haftanın açılış kombisi Buderus GB 122 arkadaşlar, 24 kV'lık bir cihaz. Haftaya Buderus GB 122i modeliyle başladık. Montajımızı bitirdik. Az önce de darbeli kompresörlü makinamızdan temizliğimizi de yaptık. Güzel oldu. Tüm alt bağlantılarını komple değiştirdik. Eski Alarko vardı. Bağlantılar tersti. Onları düzelttik arkadaşlar. Yoğuşma giderimizi balkon giderine verdik. Cam balkon olduğu için müşterimiz oraya istedi. Estetik olsun diye, donmaz diye. Donarsa da dedik artık sonra gene lavabo giderine çekilir ama balkon kapalı olduğu için de donmaz. Şu an kombimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Burası Bağlum arkadaşlar. Keçiören Bağlum diye geçiyor. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu şurada arkadaşlar. Az önce işte bu borumuzu söktük. Güzel bir şekilde işte vanamızı koyduk. Orayı da hallettik böyle. Burası da böyle bitti. Ocağımızın hortumunu bağladık. Tabii bir venfezimiz var. Bu arada son kontrollerimizi yapıyoruz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram dediğim gibi WhatsApp'ta videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Bu kombiyi almak isteyen arkadaşlar kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Buderus GB62 olsun, 122 olsun, GB 022 olsun, gerçekten güzel, sıkıntısız ürünler alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Dediğim gibi Ankara'da kombi işiniz olduğunda, tesisat işiniz olduğunda bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir arkadaşlar iletişime. Her şey gönlünüzce olsun.